Tekrardan selamlar herkese. Bugün kedilerin kısırlaştırılmasından bahsedeceğim. Kedileri neden kısırlaştırmalıyız? Türkiye'de ciddi anlamda bir kedi popülasyonu var. Bir kedi normalde on iki on üç yaşına kadar iyi şartlarda bakıldığını yaşayabildiği halde sokaktaki bir kedi beş altı yaşına kadar şanslıysa gelebiliyor ve bu doğan yavruların sadece yüzde kırkı hayatta kalabiliyor. Yani her bir kedinin doğum yapması demek mutlu mesut onun yavrularını böyle yetiştirmesi, o yavruların çimenlerde koşması, o böyle tatlı videolar aklınıza gelmesin. Gözünüzün görmediği birçok sıkıntı ve bir, birçok çile yaşıyorlar aslında bu hayvanlar. Yılda iki kere sürekli doğum yapıyorlar ve her yavruda aslında işte biliyorsunuz göz enfeksiyonları problemi, birçoğu görme kaybı yaşıyor ve hayatlarına görme engelli olarak devam ediyorlar. Arabanın altında kalanlar, doğum yapacak yer bulamayanlar, birçok hastalıklar, yani bu hayvanlar aslında üredikçe çok ciddi sıkıntılara maruz kalıyorlar. Duygusal bir tarafımız var tabii ki ve şöyle düşünülebiliyor. Bu hayvanların yaşam hakkını elinden alıyoruz. Anne baba olma isteği var. Onların üreme hakkını elinden alır, baba olma hakkını elinden alıyoruz gibi. Fakat hayvanlarda işte baba olmak istiyorum diye düşünen bir kedi yok. Allah'ın yarattığında onlara hayatlarına devam ettiği için verdiği üreme içgüdüsüyle hareket ediyorlar. Of, artık anne olma zamanım geldi diyen bir kedi yok. O sebeple bu tür duygusal düşüncelerden vazgeçip daha mantıklı olmamız gerekiyor. Evdeki kedimizden bahsedelim. Biz ona iyi bakıyoruz ve biz onu çiftleştirmeliyiz. Çiftleştirmek istiyoruz diyebiliriz. Böyle bir durum olduğunda dişi kedimiz veya erkek kedimiz yılda iki kez kızan dönemi dediğimiz çiftleşme dönemine gelecek ve, çift, ve bu çiftleşme dönemleri kediler için çok ciddi stres altında geçiyor. Anlamda çok büyük bir, bir acı yaşıyormuş gibi bağırmaya başlayacaklar, koku bırakacaklar, dışarı çıkmaya çalışacaklar, stres altına girecekler, camdan atlamaya çalışacaklar ve mutsuz oluyorlar. Yavrusunu aldık kedilerimizin. beş altı tane yavrusu var. Her doğumda bunu düşünün, bunun olduğunu. Zaten bir sürü asa sahiplenmeyi bekleyen kedi var dışarıda, sokakta ve barınaklarda. Şimdi onların hakkını bir alıyoruz. Siz bu yavruları birilerine verdiniz. Çocuğunuzun, yani canınızın canı aslında bunlar. Bir nevi torun sayılıyorlar. Siz alıp bunları bir yere verdiniz. O kişiler iyi mi bakacak, sokağa mı atacak, sakat mı bırakacak, öldürecek mi, işkence mi yapacak, ne yapacak bilmiyorsunuz. Sürekli bilinmeze bir yavru kedi gönderiyorsunuz. Ve onlar ne sıkıntı yaşıyor, ne şartlarda yaşıyorlar, sizin kadar iyi bakıyorlar mı bunu da bilmiyorsunuz. Şimdi gelelim kedilerdeki faydaları. Dişi kedilerde kısırlaştırma, yumurtalık kanseri ve rahim kanseri, yumurtalık kanserini önlüyor. Rahim kanserinin riskini de minimuma düşürüyor. Kısırlaştırılmayan dişi ve erkek kedi yılda iki üç kere kızan, kızgınlık dönemine gelecek. Her seferinde stres olacak, evden çıkmaya çalışacak, bağıracak, evi kokutacak ve bununla birlikte tabii ki de sizi de stres tutacak. Sizi geçiyorum ama kedimiz ciddi anlamda evde olduğu için bir stres altına giriyor. Ve bu stres kedilerimizde kusma, ishal, ateş, depresyon gibi diğer rahatsızlıkları tetikliyor ve bunlar kısır, kedilerimiz kısırlaştırıldığında tüm bu sorunlar ortadan kalkmış oluyor. Erkek kediler kısırlaştırıldığında da testis kanseri riskini tamamen ortadan kaldırmış oluyorsunuz aslında. Ve erkek kedilerde bir agresiflik olur ergenlik döneminden itibaren. O agresifliğini de kısırlaştırmayla birlikte aslında önlemiş oluyorsunuz. Evde iki kedi, iki erkek kedi bakıyorsanız özellikle onların zaten aslında kesinlikle kısırlaşması gerekiyor. Çünkü birbirleriyle kavga etme riskini ortadan kaldırıyor. Çünkü kısırlaştırılan erkek kediler kendi özel alanlarına daha az ilgi duyuyorlar. Böylece hani kendi alanlarını koruma, burası benim, burası senin çöplüğün, git buradan, tak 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 böyle birbirlerini tokatlamaları falan ortadan kalkmış oluyor. Böyle daha kardeş kardeş geçinebiliyorlar. Ama neden kısırlaştırdıktan sonra? Tek bir yan etkisi var. O da tabii ki de hormonlarındaki değişim nedeniyle metabolizması yavaşlıyor ve artık farklı bir mama yemesi gerekiyor. Kısırlaştırılmış kedi maması yemesi gerekiyor. Enerjisi daha düşük olduğu için. Aksi takdirde kedilerimiz kilo almaya biraz daha meyilli oluyorlar. Tek sıkıntımız bu. Ne zaman kısırlaştırma yapmalıyız? Ben kedilerimin gelişiminin tamamlanmasını bekliyorum. Mesela Gümüş'ün bir yaşına girdi Gümüş. İşte on beş aylık falan olması, yani üç dört ay sonra falan Gümüş'ü artık kısırlaştıracağım. Gelişiminin tamamlanmasını bekliyorum. Erkek kediler dişilere göre daha çabuk kısırlaştırılır. Hemen aynı gün eve dönüp normal hayatına devam edebilir. Dişi kedilerde biraz daha uzun sürebilir bu iyileşme süreci. Bu arada kedilerde sıkça yaşanan bir sorun üriner problemlerdir. Ve kısırlaştırılan kedilerde bu biraz daha düşük, az yaşanır. Aslında kedilerimizin idrar yollarındaki bir problem. Nasıl anlayabilirsiniz kedinizin böyle bir rahatsızlığı olduğunu? Kediniz çiş yapmaya gittiğinde bağırmaya başlar. Bağırarak gitmeye başlar tuvaleti geldiğinde. Çişini yaparken bağırabilir. Veya e, kumuna gidip işte eşeler o sırada bağırır, geri çıkar. Yani çişini yapamaz. Ne olması gerekiyor? Veterinere mutlaka götürüp kontrol ettirmeniz gerekiyor. Bunun çözümü olarak da ileri derecede değilse eğer mama ile mamasının değiştirilmesiyle, üriner mamalarla bu problem çözülmüş oluyor. Dişi kedilerde fiyat altı yüz ila yedi yüz elli lira arasında seyrediyormuş. Erkek kedilerde üç yüz elli ile beş yüz lira arasında seyrediyor. Yapılan işlemler farklı olduğu sebebiyle ortalama fiyatlar da bu şekilde. Umarım kısırlaştırma hakkında fikriniz biraz daha değişmiştir veya aslında neden kedimizi kısırlaştırmamız gerektiğini daha iyi anlamışızdır. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.